Abi bir tane video yapalım ya. Ben de atayım.
Ben YouTube atarım bunu.
Müzikli mi?
Yok, orijinal ses.
Amca nerede şöyle değil.
Televizyona koyacak mı?
Ha?
Televizyonda.
Televizyon, televizyonda izleriz. Merhaba işte, saygılar, sevgiler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Parası da var şeyin telefonunda.
Biraz sonra televizyonda seyredeceğiz.
Enişte! Saygılar.
Gel.
Erva nerede Erva?
Amca burada bak.
Bak.
Erva yok.
Gel.
Ada var burada.
Ada da var. Erva da var.
Gel. Ay çok tatlı olmuş ya.
Ada burada ada.
Ne? Burada bir şey istiyor. Ada çiçeği
Aa, Erva burada bak.
Gel.
Adaya baksana, ada şey yapmış, havuç yapmışlar. Ne zaman yaptınız buraya?
Sabah yaptı.
Osman, Osman, dur Osman.
Burada mıydı o? Ben onu
Kaynamış bakalım altı. Su koydum su.
Götürdü mü?
Çay oldu da su, su kaynamadı.
Esinkiler de almış da bizim sabah pişirdiler.
Niye acele ediyorsun?
Gel sen de bir çekelim. Gel ver bu tarafa.
Kaydırak almışlar.
Osman Bey. Kaşık da var burada.
Kaydıraktan için.
Sevmiyor kaydırmayı ya.
Ver ver ver. Ver bas ver. Hadi hadi.
Az diyorum
Amca bak amca.
Fıstık kaşarlı yaptım.
Bu kadar mıydı?
İki tane
Beni de çek Gülsüm ya. Al. Ben hiç çekmiyorum videoları.
Çek çek çek.
Yan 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 çek yan yan.
Kemal de burada. Kemal de mi geldi?
Yo. Şey ya usta geldi usta.
O araba kimin? İnşaatçı ya o usta.
Usta geldi.
Kemal'in araba da öyle bir şey ya.
Bu teple o iki balık şey tip o.
He. Bu ne Kia Rio mu?
Tamam, birazdan verecek Erdoğan.
Sizin Kia değil mi?
Şimdi kaldı o. Alırız şimdi elinden, tamam mı?
Ufak değişti. Daha öncekiler siyah.
Hı.
Şey yapmış şöyle kalmış.